Biliyorsunuz sezon başında İsmail Küçükkaya Halk T V'den ayrılıp T V yüze geçmişti. Ebru Baki de Sözcü Televizyonu'ndan ayrılıp T V yüze geçmişti. İki ismin işine son verildi. İki isim de muhalif olarak biliniyor. Ebru Baki'nin yeni adresi belli oldu. Sosyal medya hesabından yapmış olduğu paylaşımda sizlerden uzak ve ayrı kalmak zor. Yeni adresimiz Halk T V'de buluşmak heyecan verici olacak. Bu yolculukta beraber olmayı diliyorum. yirmi Ekim Pazartesi saat sıfır sekiz demiş. Yani sabah haberlerini sunacak Ebru Baki. Buradan bunu anlıyoruz. İsmail Küçükkaya Halk T V'ye geri dönebilir mi? Bu mümkün değil. Bundan sonraki adresi ya Sözcü Televizyon olur ya Tele bir olur. İktidara yakın televizyon kanallarında kendisine kapı açılacağını hiç sanmıyorum. T V yüzün tarafsız olduğunu iddia edenler de var. Bunu iddia edenler medyanın içerisinde olmayan kişiler. Medyanın içerisinde olan kişilere gidin sorun, iktidara yakın olduğunu söylerler. İsmail Küçükkaya orada gitti, İmamoğlu'nun mektubunu okudu. Netice işine son verildi. Bu arada Cafer Mahiroğlu, Halk T V'nin patronu da bir açıklama yapmış sosyal medyasından Ebru Baki'nin Halk T V'de işe başlayacak olmasıyla ilgili şunları söylüyor. Halk T V kurulduğu günden bu yana halkın, doğrunun, gerçeğin peşinde koşanların adresi oldu. Tüm baskılara ve cezalara rağmen geri adım atmayan Halk T V'de dün de öyleydi, bugün de böyle, yarın da öyle olacak. Tam da bu nedenle Ebru Baki de bundan böyle olması gereken yerde hoş geldin. Evet, Ebru Baki Sözcü'den sonra gideceği durak aslında T V yüz değil Halk T V olmalıydı. İsmail Küçükkaya'nın da Halk T V'den sonra gittiği durak Sözcü olsaydı, Tele bir olsaydı inanın kimse bu kadar sitem etmezdi. Ama siz gidip iktidara yakınlığıyla bilinen T V yüzde anlaşıp orada ben bağımsız gazeteci olacağım, bundan sonra tarafsız olacağım, hem iktidardan hem muhalefetten konuklarım olacak, gazetecilik yapacağım diyerek öyle bir işe girişirseniz ne olur? Bak adamlar bir hafta dayanamadı.